Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın size vermiş olduğu nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız diyor Allah. Yani dünyadaki nimetleri saysanız mesela nefes almayıdır, kalp ritmidir, böbreklerin çalışmasıdır, bağırsakların işlevi, her şeyi sayabiliriz. Ama Allah diyor ki sayamazsınız diyor, boşuna uğraşmayın. Daha bilmediğimiz milyarlarca şey var. Dünyada Allah'ın bizim hizmetimize sunmuş olduğu şeylerden bahsediyorum. Zengin bir iş adamından bahsetmiştik değil mi? Benim bu dünyada çocuğuma alamayacağım hiçbir şey yok. Ama tek bir şeyi alamadım. Çocuğun tükürük bezleri çalışmıyor. Tükürük üretemiyor ağzı. Her şeyi alırım diyor ama bir türlü şu tükürüğü alamadım diyor. Acizliğini beyan ediyor adam. Biz tükürük bezlerimizin kıymetini biliyor muyuz? Hayır. Ben de dahil olmak üzere. Ben de bilmiyorum. Ağzımız kendiliğinden üretiyor. Otomatik bir şekilde. Biz emir vermiyoruz. Kendisi üretiyor. Yani gözünüzü hiç kapatmadan şöyle açık bırakabilir misiniz? Yok değil mi? İçine toz kaçar, pislik kaçar, mikrop olur değil mi? Ama biz emir vermeden otomatik bir şekilde gözlerimiz kendisini temizliyor. Hani nimetlerimi saymaya kalksanız sayamazsınız diyor ya. Bunlar hepsi nimet işte. Çene kasları, ağzına yemeği götürüyorsun. Artık işi kim yapıyor? Çene kasları yapıyor. Dilimiz şöyle dönüyor, dönüyor, dönüyor. O yemeği ne yapıyor? Küçültüyor, mideye indiriyor. Çene kasları çalışmazsa insan yemek yiyebilir mi? Hiçbir şey yapamaz. Kıymet biliyor muyuz? Hayır. Hocam sen kıymetini biliyor musun ki bize söylüyorsun? Ben de bilmiyorum. Allah ben dahil olmak üzere hepimize bildirsin inşallah ya. Ondan sonra tırnaklarımız çok büyük nimet aslında. Şu tırnaklar olmasa kafamızı dahi kaşıyamayız. Ben tırnağı olmayan birisiyle karşılaştım. Dedi ki hocam yere bir bozuk para düşse vallahi o bozuk parayı dahi alamıyorum. Onu almaktan acizim diyor. Düşün ya, şu tırnaklar sadece. Şimdi hani çiftçisiniz ya, hepinizin tarlası var. Ne yapıyorsunuz? Şöyle buğdayı atıyorsunuz değil mi? Serpiyorsunuz. Yağmur yağmasa o bitki oradan çıkar mı? Abi çıkmaz değil mi? Hepiniz bilirsiniz de. Yağmur suyu tatlıdır. Ekşi diyen var mı aranızda? Acı diyen var mı? Yok değil mi? Hayal edelim. Yağmur suyu acı su olarak iniyor. Tarlalarımızdaki bütün ekinlerin hepsi ifsat olur. Hepsi yanar. Hepsi çürür. Değil mi? O suyu içemeyiz. O suyu banyoda kullanamayız. O yüzden Allah diyor ki o tatlı suyu acı su olarak indirseydik sizin haliniz nice olurdu. Peki ya Rabbi bunca nimetlere karşılık bizden ne istiyor? Rabbimiz Tebarek ve Teala buyuruyor ki sadece benim büyüklüğümü kabul edin. Bana boyun eğin. Fazla bir şey istemiyorum. Çağırdığım zaman huzuruma gel. Bu kadar.